iki, üç, bir, iki, üç.
Tamam abi.
Şimdi e, sene kaç ama reis o zaman yani? Sene seksen, bravo.
seksen sekiz, seksen dokuz.
O senelerde yani.
O
seksen, Kartal taksisi var. Şey, Cemil Çakıroğlu. Yok, özür, Kartal taksi Selimlerin.
senin nerek bordo.
Selim bravo.
<laughs> Bordo.
Orada Kartal taksi var. Önde Cemil Çakıroğlu oturuyor. Böyle Cemil Çakıroğlu'nda uzun bir pardüsesi var. Deri pardüsesi. Bir de fötörü var. Şekil yapıyor. Genç, aynı yaştayız yani. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım, arabanın arkası iki kasa falan bira var arabanın arkasında. Regata'nın otoparkına tam böyle denizin kenarına çektik. Kemençe çalıyor, kemençe oynuyoruz falan filan böyle. Dedik ki reis ya bir içeri girelim de bir volta yapalım dedik yani Habib'e. Dedi tamam o zaman girelim de Cemil dedi o şeyi bana ver dedi. Deri pardüseyi bana ver dedi.
Pardon.
Fotörü de aldı. Deri pardüseyi yere sürtüyor moruk. <laughs> Yere sürtüyor. Biz regatanın içine girdik. Hep barlar var. Yüz, yüz burada, yüz burada belki vardı değil mi kanka?
Aynen.
Yani böyle bir koridordan yürüyoruz yani. Bardaki insanlar herkes bize bakıyor. İki kişi Habib'in sağındayız. İki kişi solunda yürüyor. Habib bir adım önde gidiyor. Herkes böyle yapıyor. Oo, Al Pacino, Al Pacino dedi. Al Pacino, Al Pacino, Al Pacino bu da Al Pacino falan filan. Ben dedim ki reisim dedim şu bara girelim dedim. Böyle yaptı abi. Buraya mı? Buraya dedi ama abi giriyor, bodyguard dedi ki hop giremezsiniz dedi. Ya dedik ki kardeşim birisine bakacağız falan filan. Uyan tutmadı falan. Yok dedi hadi gidin kardeşim dedi. Orada Eko ilk hareketi başlattı değil mi? Eko geldi.
Evet.
Bodyguard'a bir koydum oraya. <laughs> Oradan savaş başladı mı? Biz orada tahi vuruyoruz abi. Ama oradan nasıl sivil polisler çıkıyor biliyor musun?
Evet.
Sivil polis kaynadı. Bizi hemen boş bir yere aldılar. Özcan. Boş bir bara aldılar, böyle odaya aldılar. Dediler ki çocuklar, biz... ha o arada biz o mevzu olduktan sonra bir araya geldik. Beşimiz böyle kapandık.
Hı hı.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber yaptık.
Herkes ülkücü olduk abi.
Ondan sonra polisler bizi boş odaya aldı. Dediler e, ilçe e, başkanı bilmem kim bizi orada karşı aldı. M H P ilçe başkanı. Hatırlar mısın kanka? Adamın ismi de düne kadar aklımdaydı yani. Dedi ki çocuklar siz dedi bana böyle lazımsınız, böyle şöyle yapacağız, böyle yapacağız, böyle projelerimiz var, yapmayın şeyler, bu gereksiz şeyler falan filan. Arabanız nerede? Polis bizi arabamıza kadar getirecek yani. Yok dedi, biz gideriz abi dedik. Biz arabamıza bindik, ay gülelim mi gülelim mi falan filan yaptık kanka. Ama çok fena bir sansasyon oldu yani.
Evet. E şimdi olaya baktığın zaman şimdi herkesin yapacağı bir olay değil bunlar.
Aynen. Çok çok. Abi regatada binlerce insanın arasında.
Tabii. Yani.
Döner, döner, döner.
Ha dur daha mevzuya bak. Döner bıçaklarını gitti. Ha o anda biz o mevzu oluyor ya. Habib bir anda kayboldu. Arabaya gitmiş Habib iki tane döner bıçağını buraya sokmuş, buraya sokmuş. Tam bir metre moruk. Bir geldi Habib amına koyayım. Habib ne oldu lan? Habib'de bir şekil var, yürüyemiyor, böyle geliyor amına.
Böyle yaptı. Tamam arkadaşlar falan filan. Habib döner bıçaklarını bir çekti amına koyayım. Regatanın ortasında. Nerede lan o bodyguard, keseceğim amına kodu. Lan amına dur abi falan filan. <laughs> Allah filan. Neyse biz arabaya bindik reis. Polisler bize yol verdi. Gidiyoruz tamam mı? Tam regatanın otoparkından çıkacağız. Hatırlıyorsun da kanka.
Aynen.
Amına koyayım sekiz on tane ekip arabası sivil. Silahları böyle doğrulttular. Bilmem kaç plaka aşağı in amına koyayım. Aşağı indik amına koyayım. <laughs> Habib bina amına koyayım sahnede kardeşim. Habib dedi ki arayacağız dedi sizi dedi. Abi dedi bizi dedi aramanıza gerek yok dedi. Döner bıçakları bizde dedi. Al burada dedi. Bunlardan başka hiçbir şeyimiz yok abi dedi. Orada da bir araya geldik. Ya Allah bismillah. Hem dedi ülkücüsünüz dedi. Hem de dedi alkollü içkili ağızla dedi. Allah'a ağzımıza alıyorsunuz dedi. Abi böyle yaptı. Abi dedi biz dedi içkiden sarhoş değiliz dedi. Ben dedi dayımı dedi on beş gün önce dedi Şırnak'ta kaybettim dedi. Şehit oldu. <laughs> Bizim dedi şehidimiz varken dedi. Bizim acımız varken dedi. İnsanlar burjuva dedi burada çıt çıp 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 eğleniyor dedi. Bizi dedi bu sarhoş etti abi dedi. Ama silahları indirin dedi ama salın dedi bir daha gözüm görmesin kaybolun oğlum. <laughs> Gittik semte bir daha. Nükleer bayrağı aldık. Arabanın arkasına döşedik yine oradan geçtik. <laughs>
Nasıl almayacaklar diye.
Ay inanılmaz bir şeydi ya. Ay anasını ya kapatabilirsin.
Her hikayede kapat. Her hikayede kapat.
Kapat.
Bak bunlar var ya.